Yemek adasına ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim evde pratik bir şekilde pul biber nasıl yapılır onun yapımını göreceğiz. Buyurun yapımını görelim. Bunun için üç kilogram kapya biber kullanıyorum. Yarım kilogram da yine kırmızı çok acı biber kullanacağım. Biberleri öncelikle yıkadım. Daha sonra çekirdeklerini çıkaralım. Gösterdiğim şekilde kesebilirsiniz veya siz nasıl biliyorsanız o şekilde de kesebilirsiniz. Bu şekilde daha çabuk kuruyor. Bir sepetin üzerine veya alttan hava alan bir telin üzerine yerleştirip kurutabilirsiniz. Daha sonra da bir sofra bezinin üzerine alıp gösterdiğim şekilde yayabilirsiniz. Eylül ayı gerçekten kurutma yapmak için çok güzel bir ay. Yazın sıcakta kurumuyor çok rutubet olduğu için, fakat Eylül ayında gayet güzel kuruyor. Eğer hala yapmadıysanız yapabilirsiniz. Hem bu mevsimde kapya biberler daha etli, daha lezzetli oluyor. Böyle küçük bir rondo var. Onu da güzelce çekiyorum. İçine bazı çekirdekleri kaçmış olabilir. Onları sonradan çıkaracağım. Evet, görüyorsunuz pratik bir şekilde harika biberlerimiz oldu. Evde yapmak gerçekten daha sağlıklı. Evet, çok pahalı bir şey değil. Hazırda alınabilir fakat evde yapmak gerçekten daha sağlıklı. İçinize sinerek tüketebilirsiniz. Evet, gayet güzel parçalandı. İçine birkaç tane çekirdeği kaçmış. Onları da elimizle çıkarabilirsin, çıkarabiliriz. Çıkardım ben içindeki çekirdeklerini, bazıları kaçmış içine. Şimdi böyle bir iki yemek kaşığı kadar zeytinyağı ekledim. Güzelce karıştıralım.
Kısırlarınızda, çiğ köftelerinizde, yemeklerinizde gerçekten lezzet veriyor. Harika bir biber yapmış olduk beraber. Evet, güzelce yağladım. İçine kaçan çekirdekleri de çıkarıyorum. Çünkü bunlar sert çekirdekler olduğu için güzel olmuyor içine kaçması. Ama birkaç tane kaçmış, onları çıkarabilirsiniz. Eğer sizinkiler de kaçarsa. Evet, güzelce her tarafını yağladık. Yağladıktan sonra da böyle bir çay kaşığı kadar da tuz ekleyelim. Daha sonra tekrar güneşte kurumaya bırakalım. Şöyle bir iki saat kadar kurutmamız yeterli. Rengini, kıvamını görüyorsunuz. Evet, birazcık e, tuz ekledim koruması bakımından. Evet, biraz güneşte bekleteceğim. bir iki saat kadar. Daha sonra da kavanozlara doldurabiliriz. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basıp abone değilseniz de abone olup bildirim zilini açarsanız memnun olurum. üç buçuk kilogram biberden yarım kilogramlık şişe dolmadı bile. Yapıp deneyecek olanlara kolay gelsin. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Afiyet olsun.